Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin lehinde Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun Artvin ili Murgul ilçesinde kurulmak istenen siyanür havuzu hakkında bir araştırma yapılarak gerekli önlemlerin alınması amacıyla vermiş olduğu araştırma önergesinin lehinde söz aldım. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle biraz önce bu konuda gerekli açıklamaları yapan Cumhuriyet Halk Partisi değerli milletvekili Uğur Bayraktutan beyefendiyi huzurunuzda tebrik ediyor. Bu konuda verdiği mücadeleden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bu konuyu yaklaşık bir ay önce yine bu Yüce Meclis kürsüsünden eğer bu sorun çözülmezse kendimi buraya zincirleyeceğim diye Murgul'u bize o zaman e, tanıtmıştı. Bugün gelinen nokta itibarıyla sayın milletvekilleri başta olmak üzere Murgul'da yaşayan tüm vatandaşlarımızın ortak mücadelesi sonucu gelinen nokta itibariyle konunun kısmen geriye bırakıldığı ya da o tehlikenin atlatıldığı görünmektedir. Bu konuda da emeği geçen tüm Artvin Murgullu vatandaşlarımıza başta muhtarlar ve sivil toplum kuruluşları olmak üzere tüm siyasi partili siyasi partilerin ilçe yöneticilerine ve mensuplarına ben de teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Bayraktutan'ın biraz önce konuşmasında muhtarlara teşekkürü unutması nedeniyle kendi adına da bu teşekkürü iletmemi söyledi. Onu da iletmiş olayım. Hepsine teşekkür ediyoruz. Değerli milletvekilleri, tabii bu konu Murgul'da kurulan bir platformun çabaları sonucunda ilgililerinin dikkatini çekmiş ve Eti Bakır A Ş adına bir on iki bin on dört tarihinde yapılan bir duyuruyla iki bin on dört'e dokuz yüz yirmi altı sayılı duyuru şöyle: Murgul ilçesi sınırlarında bulunan tesislerimizde başta bakır madenciliği olmak üzere özellikle dört C grubu metallerin üretimi devam etmektedir. Söz konusu tesislerimizde kıymetli metallerin yani altın, gümüş dahil üretilmesi durumunda siyanürle üretim metodu uygulanmayacaktır şeklinde bir duyuruyla konu ertelenmiştir. Bu duyuru, yani Eti Bakır işletmelerinin vatandaşa yapmış olduğu bu duyuru sadece altın, gümüş dahil ağır metallerin üretilmesi durumunda siyanürle üretim metodu uygulanmayacağı yönündedir. Ancak bu işle uğraşan değerli milletvekilleri başta olmak üzere herkes bilir ki altın ve gümüş eğer üretimi söz konusuysa mutlaka siyanürün de kullanımını beraberinde getirecektir. Bu Kamuoyundan gelen tepkiler doğrultusunda söz konusu tehlikenin sadece ötelendiğine işaret eden bir duyurudur. Buna öncelikle dikkatinizi çekmek istedim. İnşallah bundan sonraki mücadelede de yine herkes hiçbir siyasi görüş farklılığı gözetmeksizin konuya sahip çıkar ve bu sıkıntının ebediyen çözülmesine katkıda bulunur temennisinde bulunmak istiyorum. Bu vesileyle tabii ki madencilik sektörünün geneli içerisinde evet altın, gümüş, bakır ve benzeri gibi ağır metallerin işlendiği e, tesislerde çevreye verilen siyanür zararının etkisinin dışında başka sorunların da olduğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle siyanür kullanımının kanser vakalarını artırdığı ve bunun somut delillerinin örneğin benim ilim Kütahya e, sınırlar içerisinde bulunan yine siyanürün kullanıldığı bazı işletmeler nedeniyle resmi rakamlara da yansıdığını ifade etmek istiyorum. Kütahya'da bu konuda yaşanmış acı ve ciddi tecrübeler vardır. Diğer illerde yapılacak bu konudaki yatırımlar için de bu tecrübelerden yararlanılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, tabii ki bugün madencilik sektörünün içinde bulunduğu ciddi sorunların başında hepimizin de yakından bildiği gibi özelleştirme sorunu başta gelmektedir, yer almaktadır. Özelleştirme ile birlikte arkasından gelen taşeron uygulaması maalesef her gün geçtikçe daha da ağırlaşmakta ve birçok vatandaşımızın, özellikle maden işletmelerinde çalışan vatandaşlarımızın mağduriyetine yol açmaya devam etmektedir. Bu Yüce Meclis'in bu konuya öncelikle bir çözüm bulmasının yerinde olacağı görüşümüzü paylaşmak istiyorum. Mevcut taşeron uygulamasında özellikle işçilerin mali ve özlük hakları başta olmak üzere mağdur edildiği önemli sorunlara mutlaka bu Yüce Meclis'in bir an önce daha fazla uzatmadan çözüm bulması gerektiğini e, özellikle altını çizerek vurgulamak istiyorum. Tabii en son on Eylül iki bin on dört tarihinde altı bin beş yüz elli iki sayılı torba yasa adı altında İş Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasıyla bazı alacakları yeniden yapılandırılmasına dair kanun bu Yüce Meclis'in onayıyla yürürlüğe girdi. Bu kanunun yürürlüğe girmesinin ardından özellikle Soma faciası nedeniyle bu Yüce Meclis'te getirilen bazı işçi hakları yönündeki iyileştirilmelerle birlikte yeni sorunlar ortaya çıktı.
Özellikle konuşmamın başında bunun işçi haklarının geriye alınması ya da işçilere verilen bazı e, artı getirilerin ellerinden alınması şeklinde bir önerimizin olduğu biçiminde yorumlanmamasını altını çizerek ifade etmek istiyorum. Evet, gelinen noktada yeraltı maden işletmelerinde çalışan işçilere verilecek ücretlerin iki katına çıkartılması doğrudur, olumlu bir gelişmedir. Ancak bu durumda ortaya çıkabilecek sorunların maalesef önceden tespit edilerek görülmesi gerekiyordu. Şu anda gelinen noktada yeraltı madenciliği ve özellikle de kömür işletmeciliği yapılan birçok işletme kapatılmış durumdadır. Sebep artan maliyetlerdir. Örneğin kendi ilimin e, Gediz ilçesinin Gökler beldesinde mevcut maden işletmelerinin tamamı kapatılmış ve yedi yüze yakın işçi bugün işsiz kalmıştır. Benzer şekilde Zonguldak'ta, Manisa'da, Konya'da kapatılan kömür işletmeleri vardır. Sebep maliyetlerin toplamda yüzde kırk elli oranında artması, dolayısıyla satış fiyatlarının bugünkü piyasa e, fiyatlarıyla maliyeti karşılamadığı için iş yerlerinin kapatılmasıyla sonuçlanmıştır. İşsiz kalan işçidir. Kapatılan iş yeri sahibi, işveren de bu işten mağdurdur. Bu konunun çözümüyle ilgili Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın medyaya da yansıyan bazı açıklamaları vardır. Ama maalesef üzülerek ifade ediyorum ki Sayın Bakan örneğin Eylül on Eylül, yirmi dokuz Eylül iki bin on dört tarihli bazı medya organlarında yayınlanan demecinde bu konuyla ilgili önergeyi torba yasada Yüce Meclis'e getirdiğimiz ancak muhalefetin itirazı nedeniyle önergenin geri çekildiğini beyan etmiştir. Değerli milletvekilleri, böyle bir önerge bu Yüce Meclis'e gelmemiştir ve muhalefetin itirazıyla geri çekilmemiştir. Talep şudur. Talep artan maliyetler nedeniyle oluşan ek yüklerin kamu işletmelerinde Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi devlet tarafından üstlenilmesi öngörülmektedir. Ama özel sektör işletmelerine de benzer katkının yapılması gereği ortaya çıkmıştır. Örneğin artan sosyal güvenlik katkı primlerinin kamu ve özel sektör işletmelerinde, yani kamu adına e, rödovans usulüyle maden işletmeciliği yapılan işletmelerde olacağı gibi özel sektörde de bunun mutlaka e, dikkate alınması ve bu işletmelerin üzerinde yüklerin hafifletilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde madencilik sektörü ithal kömür Girişinin Türkiye'de önlenemeyeceği bir konuma gelmiştir. Bu konuyu özellikle Yüce Meclis'in dikkatine sunmayı bu vesileyle uygun buldum. Diğer taraftan gerek maden haklarının sadece yeraltı kömür işletmelerinde iki katına çıkarılmasına rağmen diğer e, madenlerde aynı tutulması da bir haksızlıktır, eşitsizliktir. Bu düzenlemelerin acilen Yüce Meclis'in gündemine yeniden getirilmesi gerekir. Sayın Enerji Bakanı'nın eğer böyle bir düşüncesi var ise açıkça bu Yüce Meclis'e bunu beyan etmesinde yarar olduğunu düşünüyorum. Fakat günü kurtarma adına yanlış demeçlerle bu tür e, önemli bir sorunun atlatılamayacağını da ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi grubunun önergesinin lehinde olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Işık.